Peri bacaları ile çevrili Karain köyü, coğrafyanın zenginlik kattığı mimarisiyle bir zamanlar Ürgüp'ün en kalabalık köylerinden biriydi. Şimdi sokaklarından günde birkaç aracın geçtiği köyün merkezi bin dokuz yüz yetmişlere gelinceye kadar bugünkünün aksine kalabalıktı. Genellikle tarımla uğraşan köylünün geliri de yerindeydi. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş dört yılında burada görev yapan iki öğretmen Ankara'da bir hastaneye başvurup köydeki ağır hastalık ve ölümlere dikkat çekene kadar. Araştırmalar bu hastalığın evlerin yapımında da kullanılan ve volkanik küllerden oluşan kayaların içindeki minerallerin kansere neden olduğunu ortaya koydu. Ölümlerin nedeni akciğer zarında oluşan kanser türü mezotelyomaydı. Bu haber yaygınlaştıktan sonra köyde yaşayanların huzuru kaçtı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında sekiz yüz yetmiş beş olan nüfus bugün yüz yetmiş beşe kadar düştü. Aileler ya büyük kentlere ya da başta İsveç olmak üzere yurt dışına göçtü.
Daha tamam bitti ga işte, kanser olduk, köyümüz taşınacak. Daha burada araştırmanın anlamı yok ya.
Her ne kadar yurt dışında yaşayanlarla köy sakinlerinin bir kısmı karşı çıksa da kanser vakalarının sıklığı nedeniyle kırk yıl sonra köy bir başka yere taşınacak.
Ölmüş adam kanserden ölmüş. Halbuki burada bir ölüyorsa öbür tarafta iki ölüyor. Yani bu nüfusa göre e, elli kişide beş kişi ölüyorsa yüz elli kişide de on beş kişi ölüyor. Ama bizim buranın nüfus az olduğundan bu şekil görünüyor. Yani biz bundan gocunmuyor da yani daha doğrusu. Ha, köy kalkacak bu kadar, başka da bildiğimiz bir şey yok.
Köy muhtarı Mevlüt Özatay'a göre ise durum taşınmaya itiraz edenlerin söylediğinden daha vahim. Bir zamanlar Türkiye'nin ilk köy kütüphanelerinden biri, sağlık ocağı ve bir postanesi olan bu merkezi köyde kırk yılda dört yüz kişi kanserden öldü, on beş kişinin tedavisi sürüyor.
Adımız çıktı dokuza, inmiyor sekize. Nereye gitsek, dünyanın neresine gidersek gidelim, nüfus kağıdında Karain'i gören bizi tepeden tırnağa incelemek istiyor. Yani dizi ağrıyanı götürüyoruz ortopediye. E, Karain olduğunu görünce gel diyor, senin bir kan idrar tahlilini yapalım, filmini çekelim.
Karain bir süre sonra terk edilecek. Ürgüp ilçesinin hemen girişindeki yeni yerleşim yerinde inşa edilen iki katlı ve yüz seksen metrekare büyüklüğündeki evlerine Nisan ayında taşınacaklar. Eski köylerinin hemen yakınındaki tarlalarını ise işlemeye devam edecekler. Karain köyünün üzerinin ise toprakla örtülüp ağaçlandırılması planlanıyor. Murat Utku, El Cezire, Karain Köyü, Ürgüp.